Diyelim ki gerçek bir borsadayız. Hani her şey e, hukuka uygun. Gerçek borsada kripto varlıklarına para yatırıyoruz. Birdenbire hesabımız sıfırlandı tamamen hani bizim yaptığımız işlemlerden dolayı veyahut da değil. Bu durumda biz gidip savcılığa suç duyurusunda bulunabilir miyiz peki?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru.
Hı hı.
Ee, biz gerçek bir borsadaysak, sahte bir borsa değil.
Evet.
Borsa zaten kripto, kripto zaten risk.
Evet.
Ve dolayısıyla paramız bizim sıfırlandığında şikayetçi olamıyoruz. Şikayetçi olsak da takipsizlik kararı alır.
Hı hı.
Çünkü orada bizim e, long short dediğimiz bir takım kriptoya ait e, sistemler var.
Hmm.
Yani al sat işlemi. Siz orada alım satım işlemini kendi isteğinizle gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
Şimdi kaldıraçlı işlem için bu geçerli. Tabii paranın sıfırlanması. Yani siz kaldıraçlı işlemde değilseniz aldınız. Nihayetinde bekleyeceksiniz. Yani uzun vadede yatırım işlemi olarak paranız mutlaka hareketlenecektir.
Evet.
İşte e, boğa piyasaları var. Dolayısıyla e, birçok piyasa var. Yani düştüğü ve yükseldiği konusunda. Ancak siz kaldıraçlı işlem işte yirmi x, elli x, yüz x gibi bir kaldıraçlı işlemdeyseniz orada paranızın bir anda çok ciddi katlanması ya da bir o kadar hızlı sıfırlanması ihtimali var.
Tamam. Evet.
Siz bunu göze aldınız ki kaldıraçlı işleme girdiniz.
Hı hı. Doğru.
O yüzden riski göze aldığınız için de para sıfırlandığında tabii ki şikayet edemezsiniz. Etseniz de ne olur? Takipsizlik kararı çıkar.
Sizlik var.
Fakat kaldıraçlı işlemlerden teknik ve finansal analiz bilginiz yoksa uzak durmak gerekir.
Hı hı.
Burada çok temkinli olmak gerekir. E, borsa ile ilgili bu riskleri gerçekten göze almak gerekir. E, mümkünse kaldıraçlı işlem haricinde çok güvendiğiniz özellikle e, bir takım dijital e, paralara yatırım e, kendiniz değerlendirirsiniz ya da soğuk cüzdanda yatırım gerçekleştirirsiniz.
Hı hı.
E, dolar dediğimiz e, U S D T var, onu daha yatırım yapmayıp sadece işte dolarda param kalsın diye soğuk cüzdanda tutanlar da var.
Evet.
Yani bunların hepsi kişinin tercihi.
Hmm. Hı hı.
Ama soğuk cüzdanın avantajı internetle bağı olmadığı için çevrim dışı çalışan bir aygıt içerisinde sizin varlıklarınız olduğundan şifrenin ele geçirilme ihtimali siz vermediğiniz müddetçe yok.
Evet. Sürece tabii ki de.
Ve dolayısıyla tabii ki diğer borsalara oranla daha güvenilir diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii ki diğer borsalarda büyük hani ismi olan kurumsal borsalar var ama hiçbir şeyin garantisi yok. Yani bir gecede her şeyin sıfırlamayacağının garantisi yok.
Tabii kesinlikle. Evet.
O anlamda her ne olursa olsun temkinli olunması gereken bir sektör.